Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda Zhiyun tarafından yeni üretilmiş olan arkadaşlar çok güzel bir ürün diyebilirim sizlere. Mobil tarafta kullanılabilecek en iyi gimbal'lardan bir tanesi olabilir belki de. Smooth X isimli bir modeli gimbal var elimde, Zhiyun tarafından üretilmiş ve aslında bu gimbal biraz enteresan. Gördüğünüz gibi aynı zamanda da böyle bir selfie çubuğu olarak görev yapıyor. Hem bir selfie çubuğu hem de bir gimbal olarak karşımıza çıkan bu model ciddi anlamda etkileyici özelliklere sahip ve fiyatı da oldukça makul diyebilirim sizlere. Gelin hep birlikte bakalım Zhiyun Smooth X bizlere neler sunuyormuş arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, elimde tutmuş olduğum bu gimbal biraz akıllı bir gimbal diyebilirim sizlere. Çünkü bünyesinde kendi uygulamasıyla birlikte bulundurduğu çok çok akıllı özellikler yer alıyor. Sevgili arkadaşlar, Smooth X güzel bir ürün olmuş. Bir avuç içi büyüklüğünde gördüğünüz üzere avucumun içine rahatlıkla sığabiliyor. Şöyle yaptığımda da tam tersini zaten görüyorsunuz. Güzel bir ürün, gerçekten çok beğendim. Bir ayak çıkıyor içinden ve bu ayak sayesinde telefonunuzu bir tutacak gibi de masaya yerleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda açılabilir yapısıyla bizlere sunmuş olduğu bu selfie çubuğu modu da çok çok değerli diye düşünmekteyim. Toplu çekimlerde ve toplu alanlarda ya da kendi kendinize bir vlog çekmek istediğinizde kurtarıcınız olabilir Smooth X modeli bu gimbal. Ve ağırlığı 246 gram. Sadece 246 gram ağırlığında bir üründen bahsediyorum sizlere. Hem ürünün içinde tabii ki belli başlı çalışan motorlar var sağa sola dönmesi için ve dengeyi sağlaması için. Bunun yanında bir tabii ki içinde bulundurduğu katlanabilir bu selfie çubuğunun bir metal kısmı var ve bir de pil var. Ancak sadece 246 gram ağırlığında olan bu gimbal hem kendi çantasıyla birlikte biraz daha büyük yer kaplasa da az yer kaplıyor, hem de kendi kendine oldukça küçük bir alan kapladığını söylemek net bir şekilde mümkün sevgili dostlar. Üzerinde gördüğünüz gibi çok fazla giriş çıkış ya da çok fazla tuş yok. Tamamen gerekli şeyleri üzerine yer vermiş Zhiyun tarafı. Bir Type-C girişi üzerinden şarj edebiliyorsunuz bu gimbal'ı ve üzerinde yönlendirme tuşu, bazı modlar arasında geçiş tuşu, bir adet kayıt tuşu ve tabii ki yukarı aşağı gibi ayarlayabileceğiniz şeyleri yapabileceğiniz bir tuş daha yer alıyor. Güzel bir ürün. Yani özellikle benim gibi, daha doğrusu benim ve benim gibi diğer teknoloji editörü arkadaşlarım gibi söylemem lazım. Böyle söylersem daha doğru olur. Eski normal hayatımızda sürekli gittiğimiz fuarlarda arkadaşlar çok çok işimizi görebilecek bir ürün olduğunu düşünmekteyim. Eğer eski hayatımıza geriye dönebilirsek, rahatlıkla seyahat edebildiğimiz, rahatlıkla toplantılara gidebildiğimiz hayatımıza geri dönebilirsek bu ürün de oldukça kurtarıcı olur bu tarz işlerde. Çünkü dediğim gibi çok çok az yer kaplıyor ve çok daha fonksiyonel bir ürün olmuş. Tabii burada en önemli detayı da atlamamak lazım. Kullandığınız akıllı telefonun da bir o kadar iyi video çekiyor olması lazım sevgili arkadaşlar. Bu açıdan da bunu sizlere belirtmeden geçmek istemedim. Şimdi bazı modlar var arkadaşlar bu gimbal'ın içinde ve bu gimbal'ın aslında en iyi çalışmasını sağlayacak şey ZY Cami isimli bir uygulama. Bu uygulamayı kurduktan sonra tam anlamıyla bu gimbal'ı kullanmaya başlıyorsunuz. Yani uygulamayı kurmadan önce bu gimbal'ın bütün özelliklerini kullanmaya başlayamıyorsunuz. Uygulamayı kuruyorsunuz ve tabii ki açma tuşuna bastığınızda üzerinde bulunan 4 adet lamba var. Bu her 4 lambanın bir tanesi %25'lik bir şarj doluluğu, batarya doluluğu anlamına geliyor. Buradan da bu cihazın pilini takip edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. İnce ve güzel bir detay olmuş. Kesinlikle bunu sizlere söylemeliyim. Bahsettiğim uygulamayı yükledikten sonra tabii içerisindeki modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Manzara modudur, portre modudur gibi geçişler yapabiliyorsunuz ama nesne izleme özelliği de beni gerçekten etkiledi. Sizi ve herhangi bir nesneyi doğrudan kendi kendine izleyebiliyor ya da sizin dışınızda bir şeyden bahsediyoruz burada ya, onu kilitleyebiliyorsunuz, onu izlemeye başlıyor otomatik olarak. Ancak bunun yanında bu gimbal ve uygulaması yüklü olan telefon bu gimbal'ın üzerindeyken telefona el salladığınızda kamera açıkken doğrudan takip modunu açıyor ve siz nereye, gimbal oraya doğru sizi takip etmeye başlıyor. Bakın bu gerçekten güzel olmuş. Bunu çok çok beğendim. Ve yine ZY Cami isimli bu uygulamanın içinde de tabii Kami de diyebiliriz, Cami de diyebiliriz bu arada. Kami biraz daha böyle değişik bir isim oluyor. Cami de diyebiliriz. Değişik bir isim vermişler uygulamaya. Uygulamanın içinde yer alan diğer detaylara baktığımızda arkadaşlar bazı renkleri düzenleyebiliyorsunuz. Yani kullandığınız telefonunuz çok iyi olmayabilir. Bu noktada renkleri düzenleyebilirsiniz, filtreler atabilirsiniz. Yine uygulama üzerinden çektiğiniz görüntüleri daha düzenli ve daha güzel hale getirmeniz mümkün oluyor. Hem uygulamasını hem bu gimbal'ın bizlere sunmuş olduğu detayları çok beğendim. Bir de böyle açıldığında 26 santimlik bir selfie çubuğu olabiliyor olması da bence çok önemli olmuş. Hem hafif hem tabii ki fonksiyonel bir ürün hem de fiyatıyla bir miktar değerlendirilebilir. Şimdi fiyat kısmına doğru gittiğimizde bu ürünün fiyatının 500 ila 550 TL arasında olduğunu gördüm. Biraz tabii ki yüksek bir fiyat. Yani 550 lirayı niye vereyim diyebilir bazı kullanıcılar. O noktada da saydığım özelliklerden hangilerine ihtiyacınız var? Yani bunu alırsanız bu özellikleri kullanacak mısınız? Ya da normal bir selfie çubuğu mu sizin daha çok işinizi görür? Bu sorunun cevabı tabii ki sizlerde. Bu ürünün tabii ki incelemesi tamamen bana benim değerlendirmem sonrasında olan bir şey oldu. Merak edildiğini düşünüyorum. Çünkü zamanında biz mobil cihazlarla video üretebilme detaylarına baktığımızda kullanıcılar tarafından çok merak edildiğini görmüştüm arkadaşlar. Sizlerin çok merak ettiği bir şey olduğunu görmüştüm. Dolayısıyla böyle bir ürünü inceleme fırsatı bana doğmuşken sizlere bunu aktarmak istedim. Belki de aranızdan birine de ilerleyen dönemlerde bunu hediye edebiliriz sevgili arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu ürün hakkında? Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımızı 250 bin abone yapabilmemiz için abone olup bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.